Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün kahve yaparken aklıma geldi, sizlere kahve çeşitlerini anlatmak istedim. Öncelikle Flat White'dan başlamak istiyorum. Kendisi böyle şekilli şukullu, gerçekten güzel bir kahvedir. Sütlü, hazırlayışı da baristalar için çok keyifli bir kahvedir. Bu ise filtre kahve, gerçekten hem çok sert olmayan hem de güzel tadı olan kahvelerden birisidir. Şöyle bir kafede güzel gider. Espresso ise İtalya'ya özgü bir kahvedir sevgili arkadaşlar. Dünyanın gerçekten güzel kahvelerinden bir tanesidir. Bizim Türk kahvesine benzer ama biraz daha yumuşamsı. Herkese damak tadına göre değişir ama yine de güzeldir. Burada yağmur sonrası bir kahve gerçekten güzel gider ve insana keyifli hissettirir. Yani Starbucks'ın kahveleri de güzeldir. Latte de yumuşak içimli bir